İyi akşamlar dostlar. BISTECH pay piyasası alım satım sistemi arkadaşlar. Duyuru tedbir kararı geldi. Seans kapandıktan yaklaşık 15 dakika sonra arkadaşlar nereye geldi? Akdeniz Yatırım Holding arkadaşlar Sanal Mühendisliğe geldi. Hangi tedbirler uygulanacak hemen bakalım. Diyor ki Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volte bazlı tedbir sisteminden Akdeniz Yatırım Holding ve Sanel Mühendisliği arkadaşlar 18 yani ayın yarından itibaren 18 Nisan'dan itibaren 17 Mayıs'a kadar arkadaşlar seans sonuna kadar açığa satış ve kredili işlemlere konu olmayacaklar diye karşımıza çıktı arkadaşlar. Yani diyor ki arkadaşlar şu aşamada herhangi bir küçük yatırım için ciddi bir sıkıntı yok. Parası arkadaşlar fazla olan yani kredili işlemlere konu edilecek insanlar ve açığa satış yapacak kodamanlar arkadaşlar biraz sıkıntı yaratabilir ama şu aşamada bizim için çok da ciddi bir sıkıntı yok. Akdeniz Yatırım Holding ve Sanal Mühendislik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu tür haberler için iyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.